Selamün aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle kebap yapmak istedik. Şöyle etimizi dolaptan çıkarttık. Şöyle tavuk aldık. İn, küçük inci, kelebek. Çocuklar çok seviyor tavuk etini. Burada da şöyle biberimizi, domatesimizi yavaş yavaş diziyoruz canlarım. Şimdi soğanımızı da, soğan o kadar büyük ki soğanımızı da keselim. Şöyle şişlere dizelim. Daha sonra hepsini hazır ettikten sonra bunların baharatlarını, sarımsaklarını hazır edelim. Daha sonra sosunu karıştırarak biraz bekletelim canlarım.
Evet
Şimdi şöyle kırmızı biberimizi, tuzumuzu,
arkadaşlar tuz attım, kırmızı biber attım, pul biber derler. Karıştırdım. Ete başka bir şey konmaz. Buna biraz yoğurt koyacağım arkadaşlar. Önce tarif edeyim. Bir kaşık yoğurt, az bir şey salça, sarımsak, bunu da bu şekilde tuz, tuz, pul biber, bunu da bu şekilde avcarlayacağım arkadaşlar.
sarımsak, kekik.
Etimizi de dediğim gibi bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi videomun başında da göstermiştim. E, biberimi dizdim. Domatesimi doğradım, dilimledim. İşte bu şekilde. Soğanımı şimdi dizeceğim. Allah nasip ederse biraz da yanına soğan salatası yaparım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Buyurun gelin. Şöyle etimizi takalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yağ içine çok koyma.
Kebabın tadını veren yağdır.
Ya yanar, et yanar.
Tamam.
İki tane yağ olsun içinde yeter. Hepsini bu şekil şişlere dizeceğiz.
Bu şekilde dizeceğim. Bu şekilde diziyorum arkadaşlar.
Heh.
Videonun sonunda da tekrardan göstereceğim.
Tavuğumuzu da soslarız. Tavuk sosu.
Şöyle.
Şimdi şöyle yoğurdumuzu, kekiğimizi, tuzumuzu ekledik. Biraz da kırmızı biber ekleyelim. İyice bunu karıştıralım. Sarımsağımızı da rendeleyelim. Şöyle. İsmail yapıyor canlarım. Ben de elimi şöyle sizlere göstereyim. Elimde yara var. Yapamadım. Bugünlerde dolapta ne varsa onu pişiriyoruz. Elim böyle olunca biraz zor.
Heh, etimizi şimdi şöyle dizdik. Şişlerimize hazır ettik. Şimdi mangalımızı yakalım, kebabımızı yapalım.
Bir ızgarada tavuk yaptık arkadaşlar.
Şimdi tavuk.
Tavuğuma yoğurdu, bir yoğurt, kekik, tuz, pul biber arkadaşlar. Az bir şey salça, sarımsak rendeledik. Bunu da bu şekilde hazırladık. Gördüğünüz gibi renginden de belli. Yoğurt tavuğa tat verir. Yiyelim arkadaşlar. Ölüm var.
Çekemeyen çatlasın diye.
Allah herkese nasip etsin.
O kim? Ben daha kapıyı kapı.
Evet, hepsini bu şekilde diziyoruz. Daha sonra servisimizi yapıyoruz.
İyiyim, ne yapayım vallahi, sen ne yapıyorsun?
Hoşça kalın canlarım. Allah'a emanet olun.
Hey Melda'ya işte dün bakmıştı kendi.
Bizleri izlemeyi unutmayınız. Şimdi şöyle sen konuş İsmail.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ızgaramızı, etimizi dizdik. Tavuğumuzu. Ee, burada da artan kaldı. Bunu da birazdan dizeceğiz. Gördüğünüz gibi.
Ondan sonra.
Bu şekilde arkadaşlar. Etrafı da elimden geldiği kadar topladım. Burada da etimiz, e, süs biberimiz, domatesimiz, normal biberimiz. Hepsini elimden geldiği kadar yaptım. Ete sadece tuzla pul biber attım arkadaşlar. Ete ekstradan bir şey konmaz. Tuz, pul biber. Ama tavuğa yoğurt, kekik, pul biber, tuz bunlar eklenir. Az bir şey de salça eklenir arkadaşlar. Bu şekil pişer. Şimdi pişireceğiz. Allah izin verirse pişirdikten sonra soframıza gelince gösteririm arkadaşlar.
Yani çakmak nerede? Evet canlarım, şöyle etimizi koyduk, pişiyor. Burada da ızgarada tavuğumuz bekliyor. Ezanımız da okunuyor. Şimdi etimizi pişirdik. Aşağı ineceğiz. Afiyetle yiyeceğiz.
Bu tarafa gel oğlum.
Düşersin belki. Şişleri toplayalım.
Biber kamile yandı ha.
Evet arkadaşlar, etimizi pişirdik. Gördüğünüz gibi çocuklarla şu şekil. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ilgın'a bak.
<laughs> Ilgın esalla.
Ee, biz bir, bir kızımız vardı, bir kızımız daha oldu.
Ilgın'ın her hali güzel.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Ömer hadi.
Sen yağ sevmez misin? Yemem ben ne zaman seviyorum. Hı?